Merhabalar Ekin, öncelikle etkinliğimize hoş geldin. Seni aramızda gördüğümüz için çok mutluyuz.
Merhaba.
Etkinliğimizi nasıl buldun?
Teşekkür ederim bu arada davetiniz için. Benim için bir onur burada olmak. Ben çok keyif aldım.
Hı hı.
Şu ana kadar her şey çok güzel gidiyor. İnşallah da panelde de konuşmacı olarak katılacağım.
Hı hı. Ekosistemi peki nasıl destekliyorsunuz?
Ben elimden geldiği kadar yazar, yani içerik üreticisi olarak daha çok görev alıyorum.
Hı hı.
Yazarlık yapıyorum, yayıncılık yapıyorum. Topluluğumuz var, kripto topluluğumuz.
Hı hı.
Aynı zamanda hem yatırımcıları bilinçlendirmek amacımız hem de güzel içerikler sunmak benim görevim.
Hı hı. Hı hı. Peki Türkiye'de güçlü bir topluluk oluşturmak için önemli faktörler neler? Çünkü senin de bir topluluğun var aslında. Burada en kritik gördüğün şeyler ne?
Bence samimiyet ve aidiyet hissi. Kesinlikle böyle olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü insanlar şu anda ayı dönemin olduğunun çok iyi farkında. Biraz daha böyle dostluk, işte arkadaşlık, beraber bir topluluk bilinci oluşturmak, beraber kazanmak <laughs> gibi bunların önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu tarz etkinliklerin de büyük bir faydası var bence bu anlamda da.
Hı hı. Peki tam da aslında onu soracaktım. ICP'nin de şu an Türkiye'deki bir topluluk oluşturma girişimlerini nasıl değerlendiriyorsun?
Ben çok başarılı buluyorum. Çok aktif bir gerçekten güzel bir giriş yaptılar. Sizinle Coinox'la beraber de güzel bir etkinlik planladılar burada.
Hı hı.
Bunun dışında influencer tarafında da, community tarafında da görev alıyorlar.
Hı hı.
Onları da biliyorum. Görüşmeler yapıyorlar.
Hı hı.
Bence en doğru olan zaten bu. Çünkü direkt olarak komüniteyle bağ kurmak gerekiyor ve ICP de şu an bunu çok güzel yapıyor bence.
Çok teşekkür ederim fikirlerini bizimle paylaştığın için. Umarım etkinlik senin için de çok güzel geçer. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Aleyna. Sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.